Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir bedava item kazanma sitesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu site efsane, bu site efsane beyler. En başta 100 bakiye veriyor, yani 100 puan veriyor. Ben onu 850'ye kadar vallahi kendi başıma çıkarttım. En başta bir jackpot yendim, 270 oldu. Sonra 150'ye kadar düştüm. Ondan sonra 150'nin hepsini koydum. %20 ile mi ne kazandım. 950'lerde bir şey çıktı. 1000'e yakın. Bir merak ediyorum puanlama nasıl diye cidden. 100 koymak istiyorum da aslında. Şu son anda biri snipe falan atarsa. 150. 150 koyduk bakalım beyler. Valla bilmiyorum hiç kim çıkacak. Hadi be, en çok koyan çıktı sanırım. Ve böyle ben bu parayı sizle bitireceğim. Zaten bu hesabım Overwatch banlı. Yani bir şey de yapmamıştım aslında. Yatır değil çek diyeceğim. Sadece bir puanlama sistemine bakalım beyler. Bizde şu an 750 var. Sanırım pek de bir şey yok hani. Öyle. Mesela benim 900 vardı. 900'e ne alınabilirmiş? Yani bini 1 dolar gibi. Şu an bizim 70 sent, yani 2,5 liramız var gibi bir şey. Ama ben bunu dediğim gibi sizlerle beraber harcayacağım. 150 koymak istiyorum bu tura da. Şu an ortada 150 koyamadım be. %10'luk birine falan çıkarsa alırım. Heh, tamam, o iyi. Ben beyler şansımı %10'da tutmaya çalışacağım. %10 iyi. %10 cidden iyi. Yani seviyorum %10'u. Ben hep %10'dayken kazandım. %10, %17. 30 daha koyalım beyler. 3 kere toplam üst üste koyabiliyorsunuz. Şu an 100. Şansımız da toplam %7. Ben bu şansı yükseltmek için 200 daha basarım abi. Zaten birazcık beleşe kazandığım için böyle şey yapmak istiyorum. Harcamak istiyorum bayağı. En azından sizlerle beraber eğlenelim. Ben sizlere şey yapacağım beyler. Kod vereceğim. Buradan Affiliates'a gireceksiniz. Oradan Friends Code mu ne, öyle bir bölüm var. Oraya yazacaksınız. Lan hadi be, en son beyler böyle tık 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 oluyor ya. Orada benim üstümde bayağı kaldı. Çok sevinmiştim bir an bana çıkacak diye. Hepsini bir anda snaplayacağım ya. Ben bu arada şunları da göstereyim. Blackjack var, ben bunu bilmiyorum. Bilen oynayabilir. Burada da mesela 10 verdiniz, buna bastınız. 1 gelirse 5 katı geliyor. Hani ya da buradan yapabiliyorsunuz. 2 katını almak istiyorsanız 1 ile 3 arasındaki bir şeye basıyorsunuz. Ya da buradan 4 ile 6 arası.
Evet, ben de şuraya döneceğim. Bayağı kızıştı ortam. 200 yeterli sanırım. Ondan sonra kalan 100'de de olmazsa şey oynayacağım. Dice oynayacağım. Şu ortada 2000 ya da 1700 falan olursa şu Monkey'i de koyacak gibime geliyor bayağı. Koyamadım. Şimdi şu fan kazanırsa ya da neyse beyler, tamam. Şimdi birazcık şunu da oynayalım. Ben burada pek kaybedeceğimi sanmıyorum. 41 ile 3 arası. Tamamdır. Dediğim gibi hani iki katına yakın gibi bir şey geldi. 36 geldi. 40 de, yani 30, 40 koydum, 36 daha geldi. 20. Yine güzel. 30. 44. Abi 80. Bak. Kardeş delirtiyorsun ha. Neyse beyler, bu videonun sonuna gelmedik. Yan hesabına gireceğim. Onu da göstereceğim. Kısa olmasın video. Evet beyler, balansımız şu an eklenmiş durumda. 100 geldi. Ben size kod vereceğim. Onunla yaparsınız. Orada şunu kapatmak istiyorum. Bu arada o yarı Türkçe seçenek de var. Yan hesabım şunda şey oluyordu. Bunları falan şimdilik geçelim şöyle. Koysam mı ki valla bilmiyorum ama. Hadi koy abi ya. Bu kazanırsa çok üzülürüm. Tamam. İyi ki koymamışız. <coughs> Hapşurdum. <coughs> Kusura bakmayın beyler cidden. Hapşuruk tutuyor benim. Rulete bir bakalım beyler. Ben rulet severim de buranınkini pek beğenmedim açıkçası. Hani normalde az olana verir çoğu site. Bu yine normal sırayla bunda yalan yok. Of be. Kırmızılara iyi oldu. Birazcık burada takılalım beyler. İsterseniz de direkt mesajlar yardırdılar. Alttan açık olunca. Şimdi ben 100 kırmızı vereceğim beyler. Bu el kırmızı çıkar bence. Dediğim gibi size vereceğim kodu alacaksınız. Probably Fair'dan geleceksiniz. Alttaki, hayır burada değil. Affiliates'dan geleceksiniz. Şurada iki tane şey olacak.
Orada iki tane seçenek olacak. Bir kendi kodunuzu oluşturma, bir de arkadaşınız kodunu kullanma. O arkadaşınız kodunu kullanma yerine yazacaksınız. 100 bakiye sizin olacak. Ne geldi? Ha, daha şey. Ben bu tur kırmızıya basmak istiyorum beyler. 100. Şöyle biraz daha çok yardırırsınlar. Bence kırmızı çıkar. Çok şeyim olsa full jackpot'ta oynardım. Çok bak ya. Çünkü jackpot'ta kazandım 950 lira falan. Şimdi o kadarlara çıkamayacağız gibime geliyor. Yine jackpot oynarız. Abi döndü. Kırmızıya basamadım be ya. İyi ki de basmamışım. Ana tamam. Jackpot'a girelim bir. 100. Şu son anlarda şuradayken falan. Bine çıkarsa koyacağım. Çıkmazsa da koyacağım. Şu an bu kazanacak var ya, kimse bir şey koymazsa bence. Niye koyamadım ki? Kazanamadı. Neyse. Ben birazcık geç davrandım ama ve lakin olsun. Şöyle. 20 koyalım beyler. Hiçbir şey, kimse bir şey koymazsa böyle dursun. Çok iyi olur. Kimse bir şey koymazsa bende olabilir. Tamamen şansa bağlı. Hani en çok koyan kazanacak diye bir şey yok burada. %16 ise %16 ihtimalle geliyor. %0,1 ise bile hani o ihtimalle bile gelme şansı var. En yüksek hani bir sıralama yok. Şansına. Onun için buranın şeyi az bakiyesi olanlara güzel. Ben birazcık şöyle şey yapayım. Tamam, şu anki şansımız gayet iyi. Bana öyle geliyor. Resmimiz gayet güzel gözüktü ama maalesef adam aldı. 20-30-40 koyacağım. Ya da 20-20-40. Bu sefer 60'ın hepsinde, 180'in hepsinde koymak istiyorum. O kadar korkmaya falan gerek yok. Çünkü beleş sonuçta.
Beyler, videoya bir şey olmuş, yarıda kesilmiş, çok kusura bakmayın. Sesim de gitmiş abi, benim kulaklığa bir şeyler oluyor bu aralar. Burada arkadaşının referans kodu olacak. Oraya BELESSKIN yazacaksınız ve yes add falan diyeceksiniz. Add me falan. Oradan olacak yani, çok güzel bir şekilde <laughs> gelecek. Çok güzel bir şekilde gelecek aynen. Tamam yani beyler, BELESSKIN yazacaksınız. Ben alttan vereceğim, sitenin linkini de vereceğim. Orada ben kullandığım için gözükmüyor. Şimdi burada iki tane şey gözükecek. Bir oluşturma, bir de şey. Oraya at yani friend ya, anladınız siz. Oraya da BELESSKIN yazacaksınız büyük harflerle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like ve abone olmayı da hiç unutmayın. O biraz yarıda kesilmiş öbür video. Onun için yani kusura da bakmayın arkadaşlar. Bol coinsler.